Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Mart ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ayın ilk kitabı Dostoyevski'den Kumarbaz. Dostoyevski'nin yirmi beş gün gibi kısa sürede yazdığı bir kitaptır. Bu kadar kısa sürede yazılmasına rağmen okuyan herkesi derinden etkilemekte ve hala etkisini korumaktadır. Kitabın içeriğine bakacak olursak, zengin bir ailenin yanında öğretmenlik yapan ve kitaptaki diğer karakterlere göre daha fakir olan Alexey Ivanovich'in kumarla tanışmasına ve sonra ona tutku ile bağlanmasına şahit oluyoruz. Bunun yanı sıra kopamadığı büyük bir aşkı da vardır, Polina. Aşkı uğruna yaptığı fedakarlıklar okuyanları oldukça şaşırtıyor. Sonraki bölümlerde de hırs ve tutku hislerini derine kadar hissediyoruz. Kitabın yıllar geçse de hala aynı etkiyi korumasının sebebini yazarın bizzat aynı hisleri yaşayıp aktarması olarak tanımlayabiliriz. Çok güzel ve sıkmayan bir kurgusu var. Bu yüzden herkese tavsiye ediyorum. Ayın ikinci kitabı Jack London'dan Kızıl Veba. Adını uzun zamandır duyduğum ve çok merak ettiğim bir kitaptı. Jack London'ın okuduğum ilk kitabı. Böyle bir zamanda okumak da beni oldukça heyecanlandırdı diyebilirim. bin dokuz yüz on iki yılında yayımlanmış olup iki bin on üç yılında dünyayı saran Kızıl Veba isimli hastalığın uygar toplumu nasıl yok ettiğini anlatıyor. Kitabın baş karakteri Profesör Smith yani Granser, salgından sonraki ilkel yaşamı görmüş son kişi. Vebadan tam altmış yıl sonra Granser torunlarına yaşanılanları anlatıyor. Ama onlar için anlatılanlar bir hayal gibi geliyor. Kızıl Veba'nın şu an yaşanan Covid on dokuzdan tek farkı tedavisinin olmaması. Kitapta anlatılan önemli bir nokta da şu: hastalık sonrası oluşan batıl inançlar ve umut tacirleri, aslı olmayan şeylerle insanları kandırıp onların korkularından beslenmeleri. Elinizde varsa bekletmeden okuyun derim. Ayın üçüncü kitabı İnci Aral'dan Mor. Yazarın okuduğum ilk kitabı. Bir günlük bir olay akışını ve bir ailenin fertlerini, ekonomik süreçlerini ve çöküşünü anlatıyor. Dili sade ve anlaşılır, dinlendirici bir eser. Ayın dördüncü kitabı Latife Tekin'den Sevgili Arsız Ölüm. Kitabı bitirdiğimde ben ne okudum böyle dediğim nadir kitaplardan. Karakter fazlalığından dolayı olay örgüsünün nereye bağlanacağını kestiremiyorsunuz. Masalsı bir üslupla yazılmış kitabın içeriğine bakarsak, Alacüvek köyünden kente göçen bir ailenin hikayesini anlatıyor. Ailedeki her kişi kendine özgü olağan dışı unsurlara sahip. Özellikle Dirmit ve Atiye'nin olduğu kısımlar bambaşka. Hurafelere ve cinlere inanmaları, Atiye'nin sürekli Azrail'le kavgaya tutuşması çok farklı. Aile içindeki iletişimsizliğin farklı ögelerle okuyucuya aktarılması da çok güzel bir detay. Masalsı anlatımından dolayı su gibi akıp giden güzel bir roman.
Ayın beşinci kitabı Arthur Schopenhauer'dan Mutlu Olma Sanatı. Mutlu olma sanatını hayatın kurallarını vererek anlatmış. Kusursuz mutluluğun olmadığını anlatmak için konuya çeşitli açılardan yaklaşmış. Kısacası mutlu olmanın felsefesini yapmış diyebiliriz. Az sayfa olmasına rağmen bazı kuralları tekrar tekrar okuma gereği hissediyorsunuz. Felsefeyi ve düşündürüp sorgulatan kitapları sevenler için harika diyebileceğim nitelikte bir eser. Ayın altıncı ve son kitabı Erasmus'tan Deliliğe Övgü. Öncelik olarak söylemek istediğim, kitabı okumak için belli bir entelektüel seviyeye gelmiş olmanız gerekiyor. Normal klasiklere göre daha ağır bir kitap. Erasmus bu eseri yakın dostu Thomas More için çok kısa sürede yazmış. Eserde kadın olarak temsil edilen delilik, Orta Çağ Kilisesi'nin halka yaptıklarını ve dönemin papalarını çok ağır bir şekilde eleştiriyor. Deliliğin kadın olarak seçilmesindeki sebep ise daha az ciddiye alınacağını düşünmesi. Burada altını çizmek istediğim nokta ise Erasmus'un da rahip olması. Ama o dinden ziyade kendini daha çok bilime vermiştir.
Benim bu ay okuduğum kitaplar bunlardı. Arasında okuduğunuz ya da beğendiğiniz var mı? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.